Değerli dinleyenler, herkese merhaba. Bugünkü Gireniz F M yayınımızda yine güzel Acıpayam'ı konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz Acıpayam'daki yer adları ve bir örnek olarak da Evkara adını analiz edeceğiz. Dağı, taşı, suları, ağacı, toprağı, her tarafı güzel Acıpayam. Acıpayam'ımızda çok sayıda güzel köyümüz var. Fakat bu köylerin adları nereden gelir? Bunu birlikte bir konuşalım. Topraklarının verimi, sularının az veya çok olması, orman ve yaylasının uzaklığı, yakınlığı, çayırlar, yaylaklar, tüm bunlar belki de nüfus, oradaki iş, güç, geçim durumu köylerin adlarını almalar için bir bahane olmuştur. Acıpayam'da bildiğiniz gibi yaşadığı, yaşayan tüm hemşehrilerimize Türk, Türkmen, Yörük gibi adlar verilir. Ama hepimiz biliyoruz ki Oğuz Türklerindeniz. Yaşam biçimi itibariyle kimisine Yörük denmiş, küçükbaş hayvancılıkla uğraşanlar Yörük adını almışlar. Yerleşik hayata geçenlere Türkmen denmiş ama hepimizin özü, kökü Türk. Geçmişten bugüne bu isimler peki nereden geldi? Şöyle bir baktığınız zaman hepsi Oğuz boylarının isimleri aslında. Yüreğil, Avşar, Yazır, Dodurga, Karkın, Evkara, Oğuz, Apa gibi onlarca ismimiz var. Avşar, Yazır, Dodurga, Karkın, Yıva, bunların hepsi Oğuz boyları değerli dinleyenler. Bazı yerlerin isimleri de hani Kınık yeri gibi, o da yine Kınık boyuyla alakalı olsa gerek. Yine Karaman'dan geldiğimiz için çok mahallemizin adı Karaman. Denizli'de de biliyorsunuz bir Karaman mahallesi var. Antalya'ya doğru giderken aşağı Karaman, yukarı Karaman, Karaman Yaylası gibi yerler var. Bir de Yatağan gibi isim taşıyan yerlerimiz var bu coğrafyada. O da tabii Selçuklu komutanlarından Yatağan Baba. Diğer köylerin isimlerine baktığımız zaman Oğuz Köyü var örneğin. O da Oğuz Bey'den adını almış. Ya komutandan ya yaşanan yerin tarlasından yetişen ürününden, örneğin Bostanköy gibi veya Yumrutaş gibi dağdan kopup gelen yumurtaya benzeyen dev kayadan ötürü Yumrutaş adı verilmiş. Dedesil bildiğiniz gibi Dede Resul'den adını alıyor. Alaaddin, Alaaddin Han'dan, Taşkın Dede'den adını alıyor. Oğuz, Oğuz Bey'den, Kurtlar yine e, o köyü kuran beylerin adlarından. Akalan herhalde çok geniş bir toprak alanı olmasıyla ilişkili. Acıpayam adımız meselesine gelince de Acıpayam içinde buradaki payam badem ağaçlarından Acıpayam adının geldiğini düşünüyoruz. Bir de mesela Karahöyük var, Yassıhöyük var. Onlar da höyük yerleşimlerinden dolayı e, Karahöyük, Yassıhöyük adını almışlar. Kayser derler biliyorsunuz eski Yeşilyuva köyümüze eski adı. Kayseriya adlı bir antik kent var. E bir de Kayıhisar'dan geldiğini söyleyenler var. Hangisi doğru olursa olsun bir kökü var. Toprağımız, yaşadığımız yer değerli dinleyenler çok değerli. Mutlaka kıymetini bilmeli. Eski adlarını korumalıyız. Bugün Serinhisar adını hiç elli yaşın üstünde kimseden duymazsınız. Hala adı Kızılhisar'dır. O da Kızılboyun'dan gelir. Ama isimler hızla değiştiriliyor. Şimdi gelelim Evkara adına. Evkara. Acıpayamlılar bilirler. Evkara nedir? Acıpayam'ın üst mahalleleri zannediyorum şimdi Çamlık denen mahallelerin olduğu yerlerde e, Evkara adında bir yer var. Peki neden Evkara denmiş buraya dendiği vakit? E, Türkmenlerin, Oğuz boylarının kara evli, onun karşıtı ak evli gibi e, oymakları mevcut. Bu ünvan hala göçebe yörüklerin kullandığı, halen kara çadır bilirsiniz. Bazıları halen kara çadıra doğmuş nüfusumuz vardır. E, kara evli lafzı bugün kolaylaştırılmış Evkara olarak söylenmiş. Evkara Çamlığı halen Acıpayam bölgesinde yaşayan halkımızın Hıdrellez'de gittiği, piknik yaptığı bir noktadır. Ama isimler hızla değişiyor mu? Evet, değişiyor. Ama bana kalırsa eski isimlerin kıymetini bilmeli. Çünkü köklerimiz, dedemizin toprağı o isimlerde gizli. Evkara'da değerli izleyiciler, değerli dinleyenler, Kara Evli lakabını taşıyan oymaktan geliyor ve bu ad yine yaşamalı. Değerli dinleyenler, bugünkü yayınımızı burada bitirelim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel günler diliyorum.